İyi akşamlar sevgili Karantina T V izleyicileri. Bu akşam size e, yaz mevsimi nedeniyle çocuklarımız için nelere dikkat etmemiz gerektiklerini anlatacağım. E, bilindiğiniz gibi bu yaz mevsimi okullar ta, ta, oldukça e, iyi bir tatil geçirmelerini diliyorum yavrularımızın ve sağlıklı, mutlu bir şekilde. Onlar da yoğun bir eğitimden sonra tatillerini yapıyorlar. Tabii yaz mevsimi dikkat edecek bazı şeyler var. Yaz mevsimi olunca tabii çocuklar dışarıda daha aktif oluyorlar. Geziyorlar, oynuyorlar, açıkta satılan gıdaları alabiliyorlar veya içebiliyorlar. Buradan karşımıza bazı problemler çıkabiliyor. E, hareketli oldukları için, devamlı yerinde durmayan çocuklar oldukları için kazalara karşı problemler ortaya çıkabiliyor. Özellikle trafik kazaları, bisikletten veya motosikletten olan kazalar daha sık görülebiliyor. Bu bakımdan yaz mevsimi dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. <clears throat> Yaz mevsiminde tabii çocuklar açık havada diledikleri gibi oynamaları, dolaşmaları, doğanın olanaklarından yararlanmalarında yarar vardır. Yalnız böyle durumlarda anne babaların dikkatli olmaları ki olabilecek riskleri çocuklarına anlatmaları gerekir. Örnek olarak da açıkta satılan gıdalar içildiği takdirde çeşitli enfeksiyonlar ortaya çıkabilmektedir. Özellikle ishal, kusma, ateş, karın ağrısı gibi belirtiler çocuklarda sık görülür. Açıkta satılan sular veya gıdalar alındığında kolaylıkla mikrop kapabilmektedir. Yazında tabii mikroplar daha kolay gıdalara bulaştığı için özellikle etli, sütlü, yoğurt gibi gıdalara da kolaylıkla virüsler, bakteriler, mantarlar bulaşabilmektedir. Bu, bu nedenle hijyen koşullarına iyi dikkat etmek gerekir. Özellikle el temizliğine çocuklarımızın dikkat etmek gerekir. Su verilecekse ev koşullarındaki emin olduktan sudan içilmelerinde yarar vardır. Ee, dışarıda satılan gıdaları özellikle mısır gibi veya da daha temiz olmayan koşullarda hazırlanan bazı gıdaları çocukların alması doğru değildir. Bunlara çok dikkat etmek gerekir. Aksi takdirde ishal, ateş, kusma gibi belirtiler ortaya çıkabilmektedir. Bu bakımdan gıda zehirlenmeleri dediğimiz, yani besin zehirlenmesi veya besinden olabilecek hastalıklara sıklıkla görürüz Yaz mevsiminde. Özellikle kusma, bulantı, ateş, ishal gibi belirtiler eşlik eder gıda zehirlenmelerine. Böyle durumlarda çok dikkatli olmak gerekir. Su kaybı yoğun olduğu için çocuklarda bazen hastanelik bir durumlar olabilir ve bu nedenle bol sıvı vermek, serin ortamda durmak son derece önemlidir yaz mevsiminde. Bunlara çok dikkat etmekte yarar vardır. Kazaları da sıklıkla görmekteyiz. Özellikle bisikletlere bağlı, korumalı başında kaskı olmayan çocuklar ve bisikleti daha hızlı bir şekilde sürmekte. Bazen bu da kazalara, ağır yaralanmalara neden olabilmektedir. Bu bakımdan bisiklet sürerken çocukların çok dikkatli olması gerekmektedir. Gene çok hareket ettikleri için çeşitli yaralanmalar, kazalar da ortaya çıkabilmektedir. Bu durumda da gene e, çok dikkatli, spor yaparken çok dikkatli olmak gerekir. Kedi köpek severken özellikle kedileri e, böyle sıkış, e, sert davranışta bulunmak kedilerin tırmalamasına, ısırmasına veya köpeklerin saldırısına neden olabilir. Öyle durumlarda da çok dikkatli olmak gerekir. Emin olmayan köpekler tarafından ısırılma olayı olduğunda kuduz aşısının yapılması ihmal edilmemelidir. Yaralanmalarda, kazalarda ise özellikle aşılarının yapılıp yapılmadığına dikkat etmek lazım çocuklarımızın. Aşılarının eksiksiz, eksiksiz olarak yapılması çok önemlidir. Özellikle tetanoz mikrobuna karşı riskler yaz mevsimi daha da artmaktadır. Bu bakımdan son derece dikkatli olmak gerekir. Yaz mevsimi de tabii gripal enfeksiyonlar, ateşli hastalıklara da rastlanabilmektedir. Sadece kış mevsiminde olmaz bu enfeksiyonlar, yazın da olur. Beta enfeksiyonlarına da rastlamak mümkündür. Çeşitli ishallerle virütik hastalıklara, çeşitli virüslere bağlı ishallere de sıklıkla rastlayabilmekteyiz. Bu durumlarda çocukların su ihtiyacının karşılanması çok önemlidir. Ve düzenli beslenmesi, uykularına dikkat etmeleri, bazı sportif aktivitelerin yapılmasında da yarar vardır. Bu bakımdan çocuklarımızı yakın izlemek yaz mevsiminde, tatilde istedikleri gibi dolaşabilirler, yaşayabilirler, gezebilirler, doğanın olanaklarından faydalanabilirler ama koruyucu tedbirleri almakta büyük yarar vardır. Yazın güneş çarpmalarına da rastlanabilmektedir. Aşırı güneşte kalmaması gerekir çocukların ve çok yoğun güneşte kalınacaksa güneş kremlerinin de sürülmesinde fayda vardır. Havuzda ve denizde yüzerken çok dikkatli olmak gerekir. Boğulmalar gibi risklere sıklıkla rastlayabilmekteyiz maalesef. Bu da ağır tablolar ortaya çıkabilmektedir. Özellikle ülkemizde kanallara, emin olmayan göletlere, havuzlara çocukların kontrolsüz bir şekilde girdiğini görüyoruz ve her, her yıl onlarca kayıplara da sebep oluyor bu durum. Bu bakımdan son derece dikkatli olmak gerekir. Yazın gene dikkat edeceğimiz şeylerdir. Piknik yaparken çok dikkatli olmak gerekir. Özellikle ateşle Piknik alanlarında bulunmak son derece sakıncalıdır. Veya çöplerin veya işte cam gibi kırıkların ormanlık alana bırakıldığında buradan alevlenmeler ve orman yangınları olabilmektedir. Bu bakımdan çok dikkatli olmak gerekmektedir. Hepinize iyi bir yaz geçirme diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.